Sandık Kokusu dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Karsu'nun hayatını değiştirecek bir gerçekle yüzleşmesi, Ayça ve Hakan'ın romantik sahneleri, Filiz ve Hasan'ın üzücü olaylarından falın gerçek yüzünün ortaya çıkışına kadar bir çok önemli olayların yaşanacağı bir bölüm bizleri bekliyor. Karsu bu bölümde hayatını alt üst edecek bir gerçekle karşı karşıya kalacak. Bora ile ilgili öğrenilecek sırlar Karsu'nun sadece Bora ile olan ilişkisini değil, kendi hayatına dair algısını da derinden sarsacak. Bu gerçekler Karsu'yu hayatında büyük bir dönüm noktasına getirecek. Hem Bora ile olan bağlarını sorgulaması hem de geleceğini şekillendirecek kararlar almasına neden olacak. Karsu bu zor yollardan ve zamanlardan nasıl geçecek? Ayça ve Hakan'ın arasındaki romantik bir ilişki olacak. Ayça Hakan'a olan sevgisini, Hakan'ın da ona karşı olan hislerini derin duygularla birbirlerine itiraf edecekler. Feryal ise bu bölümde gerçek yüzünü gösterecek ve Filiz ise hayatının dersini alacak ve kimsenin hiçbir şeyine karışmayacak. Filiz uzun bir süre kendini toparlayamayacak. Ayça ise dizinin en çok sevilen kişisi olacak. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.